Arkadaşlar ben Çiçek Elinden Yasemin. Biraz önce başladığımız kolun kutucuklarını örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çok çakır çukur ediyor da şişler. O yüzden sesini kapattım. Bakın kolumuz bitmek üzere. Bu beyazı ördükten sonra buraya bir sarı parça öreceğim. Bitecek. Bu sarıyı ördükten sonra buraya da beyaz öreceğim. Zaten bunu ben burada ördüm çünkü burada bölme işlemimiz vardı. Buradaki öreceğimiz beyazla bu sarıyı iğne ile dikerekten örüyormuş gibi yapacağız. Hiç izi belli olmayacak. Bir tek şurada bir dikişim olacak. Burası çünkü ayırdığım için böyle biraz dağınık. Bunu böyle hem ipimi gizleyeceğim hem burayı biraz sıkılayacağım, toparlayacağım. Burası bu şekilde hallolacak. Şuraları dikeceğiz. Şu kadarcık yeri vurduğumuz yerlere kolumuz tamamlanmış olacak.
Biraz bir şeyler ortaya çıkıyor işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Bunu da bayağı örüyorum şimdi. Bugünkü hedefim de bu kolun bitmesi var inşallah. Şimdi şunu da söyleyeyim. <clears throat> Bu kolun ayrımını size anlatmadım. Burayı nasıl yaptığımı anlatmadım. Diğer kolu yaparken anlatacağım. Burada da zaten bir problemimiz yok. Bunu tek tek size gösteriyorum. Buradaki ip başlangıçlarını da gizleyeceğiz. Ne işliyorsun demiş Songül Akkuş. Bu bir bluz oluyor. Yazlık, baharlık bir bluz. Bodilerinizin üstüne, gömleklerinizin üstüne giyebiliyorsunuz. Teşekkür ederim Metanet. Arkadaşlar bu arada ürünlerim satılıktır. Almak isteyenler DM'den ulaşabilir. YouTube'da ördüğüm ürünler uygun fiyata veriyorum. Siparişi oluşturmak isterseniz de Instagram'dan Çiçek Elinden sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Güzel değişik bir model. Pinterest'ten bana bir fotoğraf alınmış, gönderilmişti. O fotoğraf üzerine çalışmalarımı yaptım. 2 tane kazak ördüm bu şekilde. Bunu da sizlere anlatmak istedim. Benim bulduğum yöntem bu şekilde örebilmek için.
Kazakla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? 38-40 beden rahatlıkla giyebilir. Güzel böyle bol salaş bir model. Daha çok genç kızlarımıza hitap edeceğini düşünüyorum. Şimdi bu da yani tam örgü örerken çok ip var arkadaşlar. O kadar çok ip var ki görseniz masamın üstü dolu. İkinci bir masa daha koydum kenara. İplerim oradan geliyor. Çaktırmadan gösterebilir miyim size? Bir masa bana yetmiyor. Ya şimdi bu ipin de dolanacağı zamanı buldu. Ne yapayım ben şimdi? Hay Allah. Kedim de korkuttu beni. Arkadaşlar örmek isterseniz canlı yayınlarımı takip edebilirsiniz. Sorularınıza açığım. Şşt! Bırak onu.
Kedinin de yaramazlık zamanı. Elektronik şeyleri işliyor. Dışarı çıkarttım. Evet. Örerken sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı olurum. Tabii ki. Tek renk çalışmak istiyorum bunu. Aynı şekilde nasıl olur bilmiyorum. Bir küçük bir parça da olsa deneyeceğim. Şimdi bunu 28 sıra tamamladıktan sonra sarısına geçince sarısını da diğer tarafta kaç sıra ördüysem aynı şekilde öreceğim. Son sırada da vurup vurduğum yerlerden dikeceğim ve bitireceğim.
Bir sayayım bakayım kaç sıra oldu. Herhalde bir 20 sıra ördük. Başlarken arkadaşlar yumaklarınızı ikiye bölebilirsiniz. Beden kısmında 10 tane ipe ihtiyaç var. 5 tanesi sarı, 5 tanesi krem. Yukarıya çıkınca kol için 3 tane, diğer kol için de 3 tane. Onlara da ihtiyaç var. 23 olmuş. Evet. 5 sıramız kalmış.
27. sıramız. Bakın. Şimdi ben bu aynı şekilde sarıyı da öreceğim, geleceğim. Bir kere daha örmemiz gerekiyor. Biz önce sarıyı örelim. Aynı şeye getirelim hizaya. 5 numara şiş kullanıyoruz arkadaşlar. Nako saten kullanıyoruz. Ben bunu da örüp geliyorum arkadaşlar.